Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Arkadaşlar, yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkolun oğlu küçük Ali Çelikkol'un çok güzel fotolar geldi. Ben de fotoları sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın.